Herkese merhabalar. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin eseri olan Marifetname'yi bölüm bölüm inceliyoruz. Şimdi 3. bölümdeyiz. 3. bölümde cennet altında olan perde melekleri, denizleri, hazineleri, yedi göğü ve her gökte olan melekleri, güneş, ay ve yıldızların hareketlerini, kainatın durumu ve atmosferi 4 madde ile açıklıyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Şimdi birinci maddeye geldiğimizde yüksek cennetlerin altında güneş ışığından 70.000 perde icat edilmiştir. Bu yüksek cennetlerden ikinci bölümde bahsetmiştik. Güneş ışığından 70.000 perdenin altına ise ay ışığından 70.000 perde, onların altında ise karanlıktan 70.000 perde yaratmıştır. Bu perdeler çeşitli meleklerden ibarettir. Evet, önceki bölümlerde de bildiriyorum. Yerler ve gökler gerçekten dop dolu arkadaşlar. Onların altında taksim edilmiş rızıklar denizi vardır. Onun altında nimetler denizi ve sırasıyla su denizi, hayat denizi vardır. Bütün bu denizler Hakk'ın nimetlerinden kinayedir. Bu denizlerin de altında yedi gök vardır. Yedi göğün de isim ve koruyucu melekleri vardır. Tüm bu meleklerin farklı suretleri, farklı tesbihleri vardır ve çok kalabalıklardır. Tüm göklerin isimlerini ve koruyucu meleklerini açıklama kısmına yazacağım. Şimdi birinci gökten bahsetmek istiyorum. Çünkü burası dünya göğüdür. Bu göğümüzün adı Berkai, melek reislerinin ismi ise İsmail'dir. Burada bulunan melekler öküz suretindedir. Büyük ve güzel olan reis İsmail, melek Mikail'in vekilidir. Zaten Mikail'in de hava olaylarını taksim eden melek olduğunu biliyoruz. Yedi göğün kırmızı altından hesapsız kapıları vardır. Hepsi kilitlidir ve anahtarlarının ismi Allahu Ekber'dir diye bildiriyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Şimdi bu maddede dikkatimizi çeken mevzuya gelecek olursa aslında İbrahim Hakkı Hazretlerinin bildirdiği yedi gök diye tabir edilen yedi boyuttur. Kapıları ise boyut kapılarıdır. Evet, Musa döneminde açık olan bu gök kapıları Hazreti Muhammed Peygamberimizden sonra kapatılmıştır. Şimdi bu gök kapıları, boyut kapıları nerededir, nerede değildir? Doğrusunu Allah bilir fakat bunu bilen insanlar var. Tabii ki de hepsini açıklamıyorlar. Çünkü bunların olduğu yerleri bilen karanlık kesimse Bu bölgelerde hiçbir türlü refah ve huzuru sağlamıyor, olanı da bozuyorlar. Baktığımızda Irak, Babil tarafı olabilir. Ülkemizde de şahsi mesele olan Hatay, zaten ismi de Hatay'dır. Leyhatlarıyla bağlantılıdır. İlgili kişiler buralara ve diğerlerini araştırabilir. İlaveten insanda da 7 boyut vardır. Buna 7 çakra diyoruz günümüzde. Zaten birinci bölümde de ne varsa alemde hepsi Adem'de diye bildirmiştik. Evet, ikinci maddede, bu maddede de yıldızların, güneş ve ayın doğuş ve batışını ve bazı durumlarını inceleyeceğiz. Hak Teala dünya göğünün altında ve ona bitişik bir su denizi yaratmıştır ki bu deniz dünya göğünün içini kaplar. Şimdi deniz altında denizlerden bahsediliyor. Günümüzde de bazılarının acaba akvaryumda mı yaşıyoruz biz tartışmaları var. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Tabii ama biz zaten hani suda yaşamayı bilen varlıklarız. O nasıldır demeyin, bakınız anne karnına. Lakin dediğim gibi akvaryum konusu bana yakın değil. Zaten birinci maddede de İbrahim Hakkı Hazretleri bu deniz betimlemesinin Hakk'ın nimetlerinden kinaye olduğunu bildiriyor. Biz de tekrar bahsetmiş olalım. Allah güneşi, ayı ve yıldızları kendi arşının nurundan yaratıp bu su denizinin içinde yüzücü eylemiştir. Buradaki yüzücü eylemiştirden kasıt da bu yıldızların hareketsiz olmadığını, sürekli hareket halinde olduğunu vurgulamaktır. Bütün yıldızlardan güneşi, bundan sonra da ayı büyük ve nurlu eylemiştir. Sonra Cebrail kanadıyla ayın yüzünü mestedip ışığını yok etmiş ki nuru sönük olup gece gündüzden farklı ola, sene ve ayların sayıları belli ola. Ayrıca bu mest edişin insanların ayın ihtişam ve güzelliğine kapılıp ilah sanmasınlar diye de olduğunu bildirir. Şimdi ayın yüzünde çizgiler gibi görünen siyah belirtiler de nurunun mahvolmasındandır diye bildiriyor ayrıyeten. Hak Teala bu deniz içinde güneş için 360 kulplu elmas cevherden bir araba yaratmıştır ve güneşi üzerine koymuştur. Her kulbu tutan melekler vardır ve güneşi arabasıyla o denizde doğudan batıya çekip götürürler. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir ışık hadisesi vardır. Işık veya güneş hadisesi diye bilinir ki güneş ışığının açılarını tespit ederek çok sevdiği hocasının mezarının başucuna yansıtır. 1734 yılında hocası olan İsmail Fakirullah Hazretlerinin vefatı üzerine yeni yılın ilk güneşi hocamın başucuna doğmayacaksa o güneşi neyleyeyim diyerek astronomi ve mimari açıdan büyük bir bilim harikasına imza atıyor.
Tillo'nun türbenin de bulunduğu Siirt'in ilçesi olan Tillo'nun 3-4 kilometre doğusunda bir tepe üzerinde harçsız taşlarla bir duvar yapıyor. Yani taşları üst üste koyarak, ona da şu an Kaletül Üstad diyorlar o duvara. Gece ve gündüzün eşit olduğu ve yeni yılın başlangıcı kabul edilen 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihlerinde güneş bu duvarın ardından doğmaktadır. Bu duvarın etkisiyle yeni doğan güneşin ilk ışınları türbenin tümünü gölgede bırakırken duvarda bulunan 40'a 50 ebadında olan pencereden geçen güneş ışınları türbe kulesinin penceresine, oradan da kırılmak suretiyle türbe penceresinden İsmail Fakirullah Hazretlerinin sandukasının başucunu aydınlatmaktadır. Böylece yeni yılın ilk güneşi hocasının başucuna doğar. Gerçekten muhteşem bir vefa örneği. Şimdi bu türbeyi astronomi matematik harikası olarak da zaten İbrahim Hakkı Hazretleri hocası için yapmıştır. Bu ışık hadisesi 1960 yılına kadar kusursuz bir şekilde çalışırken 1960 yılında türbeyi restore etmek isterlerken bozuluyor. Yaklaşık 50 yıl kadar bunu düzeltemiyorlar arkadaşlar. 2011 yılında Siirt Valiliğinin de girişimleri sonucu TÜBİTAK ve çeşitli üniversitelerden 7 kişilik bir ekip kuruluyor. Bu bilim heyeti örülen duvardaki pencerenin yeriyle oynayarak diye anlatılıyor. Ben de bu şekilde biliyorum. Ancak bu şekilde düzeltebiliyorlar. Şimdi bu 360 kulplu araba, güneş ve ayın bunun üzerinde olup çekilip itilmesinden dolayı bazı kesimler İbrahim Hakkı Hazretlerini birazcık farklı lanse ediyorlar. Şimdi şunu demek istiyorum ki herkesi kendi madde olan bilincimizde bence yadırgamamalıyız, yargılamamalıyız. Şimdi 360 kulplu elmas cevherden demesinin sebebi belki bizim henüz bilincimize oturmuyor olabilir. Biz bunu kavrayamıyor olabiliriz. Çünkü Deniz Erten hocamızı tanıyanlar da bilir. O da der ki gözler görmek için değil, hakikati perdelemek için yaratılmıştır. Neyse, konumuza dönecek olursak güneş doğuş batış zamanlarını ayrıntılı bir şekilde anlatıyor Marifetnamesinde. Ayrıca eğer bu yakıcı güneş o deniz içinden süzülmeyip doğrudan havaya gelseydi bize yakın olup yeryüzünde bulunan yaratıkları tümden yakardı. Bununla ilgili bilimsel araştırmalar da yapıldı zaten. Ay için de aynı şekilde 360 kulplu sarı yakuttan bir araba yaratıp ayın üzerine kondurmuştur. Melekler onu doğudan batıya götürürler diyerek ayın evrelerini açıklıyor. Şimdi şunu unutmayalım ki tüm yıldızlar, tüm takım yıldızları da dahil melekler tarafından yönetilir. Burada taksim edilen işlerden haberdar olmak isteyen şeytan melekler tarafından taşlanıp yakılırlar. Peki şeytan bu haberi nereden almaya çalışıyor?
Levh-i Mahfuz'dan tabii ki de bunu bahsetmiştik daha önce ilk bölümde. Levh-i Mahfuz kainatın hafıza kartı biliyoruz ki. Biz buna yıldız kayması diyoruz. Biz 3. boyuttan bu şekilde görüyoruz. Ne diyelim, her şeyin doğrusunu Allah bilir. Üçüncü maddeye geldiğimizde bu maddede de geceyi, gündüzü, güneşin secdesini, ay ve güneş tutulmalarının faydalarını, nedenlerini göreceğiz. Güneş batınca ona vekil olan melekler onu gökten göğe süratle kaldırıp 2 saat miktarı zaman içinde arş-ı azam altına götürürler. Güneş burada Rahman'a secde eder. Güneşin doğum zamanı ise melekler onu gökten göğe süratle indirip 2 saatte doğma yerine getirirler. 360 kulplu arabaya tayin olmuş 360 melek güneşi o günün saat ve miktarınca hareket ettirip batıya götürürler. Kıyamet gününe dek bu düzen böyle sürer. İbrahim Hakkı Hazretleri kıyamet günü gelince güneş için 3 gün miktarı durup 4. gün batıdan doğsa gerekir diye bahsediyor. Kıyamet alametlerinin en büyüklerindendir. Bu olaydan sonra tövbeler kabul olunmaz, pişmanlıklar fayda etmez diye de ekliyor. İbrahim Hakkı Hazretleri güneş ve ay tutulmalarından uyanış olarak bahsedip tövbe etmeyi tavsiye etmiştir. Güneş tutulmasını şöyle anlatıyor. Güneş arabasından düşüp göğe doğru denizin derinliklerine gider. Eğer tamamı düşerse bu denize tamamı tutulur. Yarısı denize düşerse düştüğü kadarı tutulur. Ay tutulmasında aynı bu şekilde anlatıyor. Güneş ve ay tutulması sırasında melekleri iki fırkaya ayrılıyor. Şimdi birinci fırka tesbih ederek arabasından yana çekerken ikinci fırka da onları arabaya doğru çekiyor. İbrahim Hakkı Hazretleri ay ve güneş tutulmasının faydalarını şu şekilde açıklıyor. Öncelikle güneş ve ayı tanrı edinenlerin sözlerinin çürüklüğü ortaya çıkar. Zira değişikliğe uğrayan nesne tanrı olamaz. Ay, ayın son 3 gününde tam iken yani dolunayken tutulduğunda bunun da kemale ermenin noksana yaklaşmak olduğunu gösterir. Çünkü her kemalin bir zevali olduğunun kaçınılmazlığıdır. Gerçekten muhteşem bir anlatım. Ayrıca kıyamet gününde bu tutulmalar gibi yüzler siyah ve beyaz olacaktır. Hakkın rızasını gösterip tövbe edin der İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde tutulmalar yaşanırken. Dördüncü maddeye geldiğimizde bu maddede de çoğunluk olarak dünyanın atmosferinden bahseder. Yukarıda anlatılan denizin altında olan hava denizinin, bu hava denizi dediği atmosfer arkadaşlar. Hava denizinin yani atmosferin ortasında yerle gök arasında bir su denizi daha yaratmıştır. Ona yasak deniz derler. Onda balıklar gibi çeşitli yaratıklar yüzüp gezerler. Bu denizin suyuyla Nuh tufanı olmuştur. Nuh kavmi bu denizin suyuyla helak olmuştur diye bildiriyor.
Yağmur yağacağı vakit gökler üzerinde olan rızıklar denizinden taksim edilmiş rızıkları göğe indirir ve bu yasaklar denizine ulaştırır. Ondan rüzgara yükleyip bulutlara bildirir. Kalbur misali elenen su yağmur damlaları olur ve kara canlıları faydalanır, denizde olan incilere kadar ulaşır. Bir damla suya yüklenen rızığın hikayesini böyle bildiriyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Rüzgarın ise ilk bölümde bahsettiğimiz yeşil cevherden yaratılan suyun buharından meydana geldiğini bildiriyor. Yer ve gök arasında olan rüzgar üç kısımdır. Birincisi kısır rüzgar, Ad kavmine gönderilmiştir. Bu kavim şiddetli rüzgarlarla helak olan bir kavimdir. İkincisi kara rüzgarı, yıldızları, yağmuru, kar ve dolu dağlarını yüklenip atmosferde tutar. Üçüncü rüzgar yerdekilerin rüzgarıdır ki doğu batı, kuzey güney yönlerinde hareket eden havadır. O bulutları ve buharları birleştirip ayırır, yağmur ve kar inecek yerlere akıp gider. Unutmayalım ki hava çok önemli bir elementtir. Ruhlara nefes edilmiştir. Rüzgar olmasa her şey kokar ve bozulurdu. Bütün canlılar yerde helak olurdu. Yağmur ve bitkileri besler diye bildirir İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde. Atmosferde kardan ve doludan nice yüz bin dağlar yaratmıştır. Vekil Mikail'dir. Tüm bu gök olaylarının vekili Mikail zaten biliyoruz. Ve onun da vekili birinci göğün reis meleği İsmail'dir. Ayrıca yine Mikail emrinde Rad adlı küçük bir melek yaratılmıştır. Onun demirden bir kırbacı vardır ki kamçıyla bulutları sürü gibi sevk eder. Vuruşunun şiddetinden çıkan ateşe şimşek, eğer yere düşerse yıldırım derler. Gök gürültüsünün küçücük bir melek olan Rad'ın sadasıdır. Allah'ı hamd ve tesbih eder. Şimdi ayrıca dördüncü maddede yağmur bulutlarının üstünde uçan kuşlardan bahseder ki onların ne yasaklanmış denizde ne de yeryüzünde yuvaları vardır. Hava yerler, hava içerler, havada uyurlar. Yumurtaları havadan düşerken ruh bulup yavru olurlar ve kanatları tamamlanana kadar, yani kuş olup uçana kadar düşmeye devam ederler. Kanatları tamamlandıkları vakit yukarı doğru uçup giderler. Böyle de bir kuşlardan bahsediyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Acaba ne ola diye düşünüyorum. Evet, böylelikle 3. bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer bir kusurumuz olduysa affola. Neticede her şeyin en iyisini Allah bilir. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok güzel bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.